Murat Bey bu arabayı kaça yaptı? Ne kadar zamanda yaptı? Peki adam niye yaptı? Nasıl bir işlem yaptın? Buradaki şeyler nereye geliyordu? Ne yaptın onları? Madem yük taşımaya yapmışlar o zaman...
Sabaha kadar buradayım.
Peki bunun yalıtımını nasıl yaptın? Arabanın hiç elektriğiyle ilgili bir yerleri kestim mi? Dünyadaki tek Baur tavanlı E30 kamyoneti izlemeye hazır mıyız? Nasılsınız Ryan ailesi? Ben Sertaç Kemiksiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Kimsenin ulaşamadığı Şaşmaz'dayız. Hangi dükkan? Long Garage. Bugün ne çekeceğiz arkadaşlar? Dünyada bir tane olan, Türkiye'de hiç olmayan bir E30 kamyonet. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar birazdan aracın sahibi Murat Bey'i yanımıza davet edeceğim. Ve Murat Bey bu arabayı neden yaptı, nasıl yaptı, bunların hepsini soracağız. Tabi yan tarafta da yaptığı diğer E30 var. Burada da tam 1000 beygir güç var. Eğer bu arabayla da gazlamamızı istiyorsanız beğen butonuna abanınız ve o videoyu da bekleyiniz. Evet arkadaşlar, o zaman aracın sahibi Murat Bey'i yanımıza davet ediyoruz. Abi ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Murat Bey, bize öncelikle şöyle bir kendinden bahsetsene. Ben senin mesleğinin falan ne olduğunu biliyorum. Bir arkadaşlar anlatsana.
Ben şöyle söyleyeyim, aslında kuyumculuk yapıyordum ben. Ama son 5 senedir kuyumculuğu bıraktım ve kendime bir garaj açmayı düşündüm. Zaten yıllardır araçlarla uğraşıyorum, yarış yapıyorum. En son kendime bir dükkan açmak istedim ve burayı kurdum. Burayı kuralı 3 sene oldu. 3 senede bayağı başarılı arabalar yaptım. Bunu da bütün Ankara, Türkiye biliyor.
Peki ben şöyle bir şey görüyorum. Kendi geleceğimi görüyorum sende. <laughs> İşte adam kuyumcu garaj açmış.
Evet.
Ben de bir yöneticiyim. Benim de aklımda yıllardır böyle işler yapmak var. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar şu anda arkamda gördüğünüz E30 kamyonetten aslına bakarsanız Almanya'da BMW fabrikası bir adet üretmiş. Hem de M3'ten üretmiş. Ne yapıyorlar peki? Adamlar bu arabayla fabrikanın tesisi içinde parça taşıyorlar. Ama Murat hocamın böyle bir derdi yok bildiğim kadarıyla. Abi sen niye böyle bir şey yaptın?
Ben yine ona özenerek aslında. Ben onu gördüm.
Gördün mü sen? Ondan haberin var mıydı o projeden?
Gördüm, evet. Ben de onu gördüm. Ben de yine burada parça taşıyorum. Taşımıyorum değil. Şanzıman taşıyorum, diferansiyel taşıyorum. Ben de taşıyorum.
Kullanıyor musun aktif bunu?
Kullanıyorum tabii, günlük her gün kullanıyorum.
Harbiden.
Hem değişik olsun istedim, farklı olsun istedim. Bir tek bende olsun istedim yani Türkiye'de. Orada var, niye bizde olmasın dedim.
Bence iyi demişsin yani.
Ve bu araba kupeden yapılma bir araba. Görmüş olduğunuz şu aracın aynısıydı. Ben bunu kendim tasarladım. Hem Baur Cabrio hem kamyonet olarak yaptım. Dünyada hiç yok.
O zaman az önce Türkiye'de tek demiştik.
Dünyada.
Şimdi onu çeviriyoruz.
Dünyada Baur hiç yok.
Dünyada yok. Baur ne demek bilmeyenler olabilir.
Baur ne demek? Bu M fabrikasının, yani BMW fabrikasının üretmiş olduğu bir tavan. Normalde bu Baur Cabrio'nun kendi orijinal tavanı. Bu tavanı ben aldım, bu kupe arabayı bozarak bu tavanı buna koydum ve Baur kamyonet yaptım.
Peki sen o tavan üzerinde o zaman buralarını aldın, değil mi?
Tabii buralarına.
Ne yaptın? Nasıl bir işlem yaptın? Buradaki şeyler nereye geliyordu? Ne yaptın onları?
Bu arabanın üzerinde bu görmüş olduğumuz tavanın aynısı vardı. Ama ben bu tavanı buradan Direklerden komple alıp kaldırdım. Burayı tavansız bir arabaya çevirdim.
Tamam.
Kabrio tarzı düşünün. Gittim bir Baur kabrio arabada buradan direklerden kestim ve getirdim bu tavanı buna oturtturdum.
Üstüne koydu.
Ondan sonraki işlem zaten tavan olmadığı için geldim buraya arkayı kestim. Güzelce de bu sistemi yaptım, camını yaptım. Her şeyi şu an faal durumda, araç çalışır yürür durumda hale getirdim.
Peki bunun yalıtımını nasıl yaptın? İçeriye su girmiyor mu atıyorum? Yağmur yağdı vesaire.
Kesinlikle girmiyor. Bu BMW fabrikasının yapmış olduğu özel bir parça. Bu standart, orijinal bir parça.
Standart bir parça mı?
Bu isterseniz çıkıyor, komple tavan açılır oluyor. İsterseniz üstüne koyabiliyorsunuz. Bakın ben size şöyle gösteriyorum.
İsteriz çıksın o zaman. <laughs> Power tavanı.
Çekiyoruz ve üstünden alıyoruz.
<laughs> Evet çek.
Evet, gördünüz.
İşte power tavan bu. Yalnız arabanın içi buradan çok güzel görünüyor. Gürap gelsene. <laughs> Burada su çok güzel, gelsene. Koltuklar falan efsane. Birazdan ona da gireceğiz. Ah, şey sormayı unuttuk ya. Hocam bu arabanın motoru ne?
Standart 1.6 motor var üzerinde. 4 silindir. Hiç oynanmamış.
Niye bu üvey evlat mı?
Üvey evlat değil yani şöyle söyleyeyim.
<laughs> Ha bu burada 1000 beygir var. Burada Supra takılmış var.
Bir de şöyle düşünelim. Yakıt için bizim için 1.6 olması iyi. Çünkü biz sağa gidiyoruz, sola gidiyoruz, parça götürüyoruz. Günlük kullandığımız için 1.6 olması yakıt için bizim için iyi.
Başka bir şey girmedi oraya.
Yok yok, kesinlikle.
Tüp falan yok gördüğümüz kadarıyla.
Yok yok.
Olsa zaten görürdük.
Evet, tüp yok, evet.
Peki şey diyeceğim. Burada şimdi arabanın yarısını kestin sonuçta. Bir rigiditesine bir etki ettin.
Evet. Evet.
Hani böyle araba giderken kasılma, burulma bir şey oluyor mu?
Şöyle söyleyeyim. Arka tarafı komple kestiğimiz zaman içinde burada görünmeyen yerlerde lama demirlerle komple içini restore ettik. Ondan sonra kaplamayı yaptık.
İçi dediğin yer nere? Nerenin içi? Bunun altı mı?
Bunların içi, tabanı komple lama demirlerle güçlendirildi. Yoksa bu araba beli kırılır.
Ha işte onun için.
Tabii ben onların hepsini kendim yaptım, kaynattım. Ondan sonra bunu koydum üstüne.
Mesela Supra'da şu üstü çıkardığın zaman bile şey yapmıyor.
Tabii kasma yapar, yapar, yapar.
Araba bir kasma yapıyor.
Ben onu düşündüğüm için komple lama demirle bunun içine kaynakladım. Şu an hiçbir kasıntı yok içinde.
Lama demir ne ya? Hiç bilmediğim tabirler geldi. Lama demir ne demek abi?
Lama demiri ne biliyor musunuz? Şöyle 5'e 10, 10'a 5 derler ya, o tarz bir şey.
Tamam. Tamam. Şimdi şey soracağım. Arabanın hiç elektriğiyle ilgili bir yerleri kestin mi? Bir elektrik elektronik problemi yaşadın mı? Hani alttan geldin, arkasını söktün sonuçta.
Yok, şöyle söyleyeyim.
Hani buralardan bir şeyler geçiyor tesisat falan.
Tabii tesisat geçtiği için, tesisat zaten alt taraftan bunun çamurun içinden gittiği için arka stoplara ben hiçbir yere ellemedim. Sadece orijinali böyle, yani alttan gittiği için biz hiçbir yere elektrik tesisatıyla ilgili bir şey yapmadık.
Orijinal öyle mi?
Ama sadece şöyle söyleyeyim. İşte o bahsettiğim lama demirleri kaynatırken biraz sağa sola kabloları aldık. Alttan üstten geçirerek götürdük. Ama hiçbir şekilde hiçbir yerde kablo görüntüsü yok.
Abi ben arkaya baktığım zaman arkada stoplarda bir farklılık var. Ne o?
Evet, bu
Yani ne görmüyorum ben, bir E30'dan farklı bir şey var.
BMW'nin özel üretmiş olduğu mor stop. Bu stoplar çok değerli ve çok pahalı.
Mor derken yakınca ne fark oluyor?
Yani şöyle söyleyeyim, normalde diğerlerinde kenar sinyallerimizde sarı olur, ortalara kırmızı olur.
Ha?
Bunda komple mordur. Komple mor stop yapılmıştır. Bu şöyle söyleyeyim, piyasada çok nadir bulunur ve çok pahalıdır.
Ne kadar ayıptır sorması?
7000 civarında şu an stoplar.
İkisi birden.
Tabii çifti 7000 lira.
Peki yanınca bir fark oluyor mu?
Yok, dışarıdan lambalarımız yandığı zaman aynı ama şu anki görünüş, şuradan baktığımız zamanki görünüşe bakarsan her taraf komple mor.
Bu bizim şeydeki artık güncel arabalardaki karartılmış stop modunda bir şey değil mi?
Aynen aynen, ona bak. Ona benziyor, evet. Ona benziyor.
Ama çok şık durmuş yani arabayı agresif yapmış.
Evet. Evet, evet.
Gayet başarılı.
Teşekkür ederim.
Peki izolasyon konusunda yani işte arabanın altına su akmasın, çürümesin öyle bir derdin var mıydı? Varsa nasıl önlem aldın abi?
Şöyle söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi kenarlarda parçalar var. Onların altını komple silikonladığımız için suyu dahi koysak bunun üstüne su burada kalıyor. Aşağı kesinlikle arabanın tabanına zarar vermiyor.
Aklıma da bir su doldursak mı diye gelmedi değil yani.
Yani şöyle söyleyeyim, aslında yazın benim bununla ilgili projem var.
<laughs>
Su doldurup içine girip yüzmeyi düşünüyorum.
Bir havuzcuk yapabiliriz burada değil mi?
Tabii yaparız.
Artık belki mahallenin içinde su dolu havuzda mı gezersin? Ne yaparsın? <laughs> Top sende.
Yaparız.
<laughs> Arabanın kaportasına şöyle bir göz atmış durumdayız. Peki yürüyende neler var neler yok? Burada maşallah bir jantlar var. Abi bize anlatsana jantları bir.
Bu jantı çok seviyorum ben. BBS'in çıkartmış olduğu Chrome modeli bu. 16 inç. 9-10 offset.
9-10.
Evet, önlerimizde 2.15 lastiklerimiz, arkalarda 2.25 lastiklerimiz Toyo. Yani bulunmayan bir lastik. Yani bu arabaya çok diyeceksin belki ama sevdiğim için bu lastikleri taktım bu arabaya.
Yok. Şimdi ben lastik manyağıyım. Sen lastikle ilgili ne dersen benim yüzüm güler.
Evet, ben de çok seviyorum. Bak yani bu lastiği çok yumuşak ve çok güzel olduğu için bu arabaya taktım. Çok da tabii V desen.
Desenler de Proxys.
Çok seviyorum ben bu BBS'i.
Lastik demişken. Bunları da bir sonraki videoda arkadaşlar göreceğiz. Arabanın içi de buradan şahane görünüyor. Murat Usta bunun içinde ne gibi değişiklikler yaptın?
Şöyle söyleyeyim, çok fazla bir değişiklik yok. Sadece koltuk, direksiyon değişikliği yaptık. Koltuklar bunun iki model değil.
E30 değil değil mi?
Koltuklar bunun iki model üstü. E36'da değil, E46 elektrikli hafızalı koltuk taktım buna.
Vay.
Evet, hem Recaro elektrikli, hafızalı. Evet, tüm sistemler şu an çalışır durumda.
Hafıza da burada.
Direksiyon E30'da çok tutulan ve çok sevilen M2 diye bahsetmiş olduğumuz Nubuk'tur aynı zamanda. Bu direksiyon da çok değerli bir direksiyon.
Çok fazla kullanmadınız herhalde. Çünkü genelde bu Alcantara olan, nubuk olanlar böyle bir ter yazıyor, şey yapıyor.
Ben bunu yeni yaptırdım. Yeni yaptırdım, evet.
He, tamam. Yavaş yavaş gene bir tur daha dönersin sonra ama çok şık görünüyor şu anda gerçekten.
Evet. Evet.
Madem o kadar anlattık arkadaşlar, arabayı da sürmeyelim mi? Bir sürmemiz olmasın mı? Hadi geçelim. O zaman biz bir dolanıp da gelelim. Ya ben burada şey merak ediyordum açıkçası. Böyle çok fazla dangıl dungul yiyeceğiz mi diye merak ediyordum.
Yok, kesinlikle.
Yok.
Yani ben sese biraz önem veren bir insanım. Arabamda ufak bir ses gelsin istemiyorum. Elimizden geldiği için en ufak bir ses geldiği zaman hemen tadilatını, tamiratını yapıyoruz.
Yok, harbiden gelmiyor yani. Hani standart bir spor araba kadar sert.
Evet.
Onun dışında da öyle bir abuk subuk bir ses yok. Yani sanayide Miami keyfi yaşıyormuşsun sen de ha.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu arada bizim E36 projesini arkadaşlar Long Garage'da Murat Usta ile beraber yapacağız. Onun da bir araba boyadan çıktıktan sonra onunla da ilgili size bir bilgi vereceğiz. İşte şunu yapacağız, bunu yapacağız, şu kadar zaman, şu kadar maliyet, şu kadar güç. Onların da hepsini Murat Usta'yı yani burada bol bol göreceksiniz. Trafiğe çıkmasında bir sakınca var mı arabanın?
Yok.
Yani mesela şimdi alıp bunu Bahçeli'de gezsek.
İstediğimiz yere gidebiliriz.
Ruhsat da ne diye işli? Ne diye geçiyor?
Yine kupe geçiyoruz hatta ama ben onu şu an projesini çizdiriyorum.
Süper.
3 ay muayene ertelendiğinden dolayı araba şu an muayenesi bitik ama trafikte gezmesine bir engel yok.
Valla baya baya kabriyo keyfi yaşadık yani şu anda ha. Şaka maka ciddi başarılı ya.
Fren konusunda hiçbir iyileştirme var mı, herhangi bir şey?
Hiçbir değişiklik yok.
Değişmek yok.
Fabrikanın çıkartmış olduğu fren sistemiyle yürüyoruz şu an.
Motoru da değiştirmediğine göre ihtiyaç da duymuyorsun.
Tabii. Gerek yok, gerek yok.
Bizim kanalda böyle ilk projeler oluyor. Mesela bir F30'un station'ını M3'e çeviren bir arkadaşımız vardı, Yasin. O da seninki gibi. Dünyada birkaç tane vardı. Türkiye'de hiç yok. Bu da aynı model. Vallahi başarılı iş. Abi resmen sanayide Miami keyfi yaşadık, doğru mu?
Aynen, aynen.
Bir de güneş de var acayip. Çok keyifli araba olmuş vallahi. Hadi o zaman kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, inşallah bu videoda eğlenmişsinizdir. Bu videoda değişik bir araba tanıtabilmişizdir size. Bir sonraki videoda 1000 beygirlik bu canavarı izlemek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Böyle videolar için de kanala abone olun. Görüşmek üzere. Madem yük taşımaya yapmışlar, o zaman
Sabaha kadar buradayım.
sabah olmasa da bir iki saat buradayız.